And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator ikide Road to Black Sea yani Karadeniz'e giden yol D L C'si ile birlikteyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi dün akşam bu D L C'de bir canlı yayın açtım ve canlı yayınımızda Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunu gezdik ve sıfır kamerasıyla birkaç yere falan baktık böyle Türkiye'de. Ee, bugün de sizlerle birlikte yine, e, Filibe şehrinden Edirne'ye doğru giden yolda gideceğiz arkadaşlar ve Kapıkule gümrük kapımızdan geçişimizi yapacağız. Şöyle haritadan da göstereyim size. E, Filibe şehrindeyiz şu an. Filibe'den şöyle çıkacağız. Şurada zaten gümrük var. Oradan geçip Edirne'ye doğru gireceğiz arkadaşlar. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. E, şu anda şöyle taba basarak gösterebilirim size. Multiplayer'dayız arkadaşlar. E, multiplayer'e uyarlanmış Black Sea D L C'si. O yüzden hepiniz arkadaşlarınızla beraber eğer ki D L C'yi satın aldıysanız multiplayer'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şu anda multiplayer'da oynayacağım ve şu anda sabah saatleri, sabah saat dokuz. Bugün videoyu size yetiştirebilmek için erken saatlerde videoyu çekiyorum. O yüzden yolda fazla kişi göremeyebiliriz. E, haberiniz olsun yani niye fazla kişi yok falan diye düşünebilirsiniz. E, erken saatlerde oynuyorum. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Ve şu anda da görmüş olduğum, e, save ile de birlikteyim aynı zamanda. Bu save'i Arda hazırladı. Ayrıca bu tırı, e, tırın içerisinde bir tane daha tır var. Şöyle göstereyim size hemen. E, kaydet yükle, oyun yükle. Burada görmüş olduğunuz gibi Scania'mız da mevcut ve Mercedes'imiz de mevcut. Yayında Scania'yı kullanmıştım. Videomuzda da Mercedes'i kullanmak istedim. O yüzden Mercedes'i seçtim. E, bu save'i de sizlerle paylaşacağız. Açıklama kısmındaki Discord adresimizden bu save'e ulaşabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey lobi kısmında ünlem kayıt yazmak. Daha sonrasında da save paylaşım odasından save'i almak. Yavaştan isterseniz yolumuza çıkalım. Yine konuşacak çok şeyimiz var, e, bu şeyle alakalı, D L C ile alakalı. Çünkü gerçekten çok başarılı bir çalışma olmuş. E, multiplayer, multiplayer'a uyarlanması da beni çok mutlu etti ayrıyetten. E, şu anda Filibe şehrinde fazla kişi yok. Az önce taba bastığımda bir kişi vardı. Bakalım İstanbul'da durumlar ne? Yani İstanbul dediğim Türkiye'de durumlar ne? Edirne'ye gidiyoruz şu an. Hep birlikte göreceğiz. Ee, yani sizlere tabii ki de erken saatlerde böyle hızlı bir şekilde videoyu sunabilmek için hemen kay- kayıt başına geçtim. O yüzden fazla kişi görmememiz normal. Ee, D L C hakkında bilgi vermem gerekirse D L C kırk sekiz lirayla satışa sunuldu arkadaşlar. Ee, kırk sekiz liraya satın aldıktan sonrasında da üç yüz elli megabaytlık bir dosya indiriyorsunuz. Daha sonrasında da bu D L C'ye sahip olabiliyorsunuz. Ee, yani açıkçası bana genellikle bu yayın içerisinde hep şunu sordular. İşte kırk sekiz liraya değer mi? kırk sekiz lira vermeli miyiz?
Arkadaşlar bence vermelisiniz çünkü e, hak eden bir D L C, cidden hak eden bir D L C. Başlı başına bir kere zaten Türkiye'miz var. Bayrağımız dalgalanıyor. Bu çok ayrı bir şey bizim için. Bakın şu anda da zaten Bulgaristan'dayız. Orada da Bulgaristan bayrağı var. Birazdan Türkiye'mize geçtiğimiz zaman Türk bayrağını da göreceksiniz. Ee, çok güzel bir yer yapmışlar. Ben dün yayında ilk kez e, Türkiye'de oynadım. İlk kez e, oraları gördüm. Daha önceden hiçbir yerde görmemiştim. Sadece resimlerine falan bakmıştım böyle. E, video dahi izlememiştim. E, dün yayındaki tepkilerim de gerçekten doğal tepkilerdi. Bugün tabii ki de videomuzda artık orayı birazcık daha bildiğim için e, bilerek, konuşarak gidiyorum oraya. Tabii bu videoda hani olabildiğince detaylı bir şekilde şeyi incelemeyeceğiz. Edirne'yi falan incelemeyeceğiz ama yine elimden geldiğince size göstereceğim. Biz en detaylı incelememizi canlı yayında yaptık. Ve gerçekten de benim YouTube kanal tarihi boyunca o kadar fazla katılım hiç görmemiştim ben. Ee, yetmiş iki kişi katıldı bir ara. Toplamda işte ba-, çoğu kişi gir çık gir çık yaptığı için yayın sonunda beş yüz izlenmeye ulaştı direkt canlı yayın tekrarı. Ve şu anda da, e, yayın tekrarımız e, yayında, yani izleyebilirsiniz tekrardan yayın tekrarını. Onu da paylaşıma sunduk. E, o da şu anda izlenmesi bin iki yüz. Gerçekten insanların da ona yayın tekrarına bayağı bir ilgisi var. Bir kez daha hepinize çok teşekkür ederim. Bakın burada multiplayer'de bir arkadaşımız. Oha, kenara sürttüm lan. Adamı göstereceğim diye kenara sürttüm. Birazcık rezil olmuş olabiliriz ama olsun. Neyse şöyle kendimizi kenara atalım. Bu arada Arda'ya da teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir save hazırlamış. Bunu bayağı bir önceden hazırlamıştı aslında. Ee, Türkiye haritasında kullanmak nasip oldu. Sizlere paylaşmak da aynı zamanda nasip oldu. Ee, bir kez daha gecikme olduğu için kusura bakmasın. Ben de hani böyle planlamıyordum aslında her şeyi. Bir anda böyle aceleye gelince save'leri de burada tanıtma kararına vardım. Ee, Can da Türkiye'ye özel bir save hazırlayacağını söyledi. Birazcık beklemede kalın. O da o çalışmalarını bitirecektir. İşte Türkiye D L C'si gerekecek sadece galiba. Ee, bir bakacağız ona. Kendisi bir hazırlasın abicim. Hazırladıktan sonrasında da ona bir göz atacağız. Ee, o da güzel bir şey çıkartacağı benziyor abi. Bakalım bakalım. Bu arada şöyle fix yazayım abi ben. Aa, büyük harfle yazmışımdır. Slash fix. yetmiş iki saniyemiz varmış. Neyse bekleriz, sorun yok. Şu an Bulgaristan yollarındayız ve Bulgaristan'da gerçekten güzel yapılmış bence. Ee, hani genellikle ağaçlık, yeşillik bölgeler şu anda yoğun gözüküyor. Şuradaki haç işareti galiba. Haç işareti olması lazım. <clears throat> Martmat. Değişik bir firma ismiymiş. Hadi bakalım. Şuraya çöpler bırakmışlar. Şurada da Bulgaristan bayrağını görüyoruz. Yine motor arızası verdi aracımız.
Burgaz. Hadi bakalım. Yollar gerçekten çok keyifli bu arada arkadaşlar. Ee, size şöyle söyleyeyim. İstanbul'u adamlar o kadar kaliteli yapmış ki benim ultra sistemde abicim oraya girdiğim zaman hafiften böyle bir şey oldu yani. Ee, bilgisayar dedi oğlum nereye gidiyoruz dedi yani. İstanbul gerçekten kaliteli yapılmış. Ee, girdiğiniz zaman hafiften kasma falan yapabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tabi bunlar gelecek güncellemelerle optimizasyon sorunları şunları bunları giderilecektir. Bunlar daha ilk sürüşler neticesinde. Birazcık sabır. Bekleyeceğiz abicim. Kendisini iyice getirecekler. Ama şöyle söyleyeyim. E, D L C yaklaşık on bin kilometreymiş. E, ve İstanbul Avrupa'nın en büyük şehri olmuş duyduğuma göre. Bu da gerçekten bizi mutlu etmeli bence. Çok da güzel oldu. E, o yüzden mutlaka satın alın abicim. Çünkü biz ne kadar fazla yoğun ilgi gösterirsek S C S de o kadar fazla bize yoğun ilgi gösterip bu haritayı genişletecektir. Hani ileride neden Anadolu e, D L C'si gelmesin değil mi? Gelebilir. O yüzden e, olabildiğince yoğun ilgi göstermemiz gerekiyor. Satın alabilen arkadaşlar satın alsın. Mutlaka diyorum bakın. Çünkü zaten satın aldığınıza da değecek, emin olun. Çok keyifli bir harita çünkü. Allah'tan yayın akşamı Steam'e elli lira yüklemiştim de yeterli oldu yani. Ben D L C'nin otuz dokuz lira falan olacağını düşünüyordum. kırk sekiz lirayla satışa sunulunca hani bayağı bir şaşırdım ben. Zaten o ara sürekli sayfayı yeniliyordum hani ilk bizim canlı yayın açmamız için. kırk sekiz liraya çıkınca hani ona bile adam gibi tepki vermeden direkt indirdim, kurdum, satın aldım falan. Direkt de yayına geçtim yani. Yayında birkaç arkadaşın sorusu vardı. İşte bu Ford, F-Max falan ne zaman gelir? İşte S C S bunları ne zaman lisansını satın alır tarzında. Arkadaşlar bir süre onu beklemeyin abi. Çünkü onun yaklaşık bir iki senesi falan var diye düşünüyorum ben. Hayretten Can söylemişti geçenlerde. Şu anda bilgisi ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Iveco'nun yeni modeli gelecekmiş galiba oyuna. E, tabii ki de hani şimdi gelecek dedim diye hemen gelecek diye bir şey yok. O adamların da belli planları var. Ee, hani durum ne şekilde ilerler hiçbir fikrim yok ama bilginiz olsun. Dediğim gibi e, Iveco'nun yeni bir modeli gelecekmiş. Modelini biliyordum ismini ama şu an unuttum abi. Eğer ki aklıma gelirse yine video yorumlarında yazarım. Bu arada gümrüğe hafiften yaklaştık. Oraya doğru gidiyoruz. iki yüz kilometre yolumuz vardı. Yani iki yüz doksan beş kilometre mi ne yolumuz vardı? yüz yetmiş beş şu anda. Birazcık gidelim bakalım. Evet.
İşte bu yollar dolup taşıyacak abicim, öyle hesap edin. Bakın şimdiden bir kişiyle karşılaşıyoruz şu an. Arkamızdan mı önden mi geliyor bilmiyorum. Evet, önden geliyormuş. Türkiye'den çıkış yapmış adam. Şu anda buraya geliyor. Biz de şu anda Türkiye'ye gidiyoruz. Evet, şurası gümrük kapısı. Aynen geldik abicim sonunda. Şimdilik birazcık hızımızı kestik. O tarafa geçiş yok. Şöyle düz devam ediyorsunuz burada arkadaşlar. Önce girişte şöyle bir yer var. Burası X-ray sistemiymiş galiba. Öyle bir uyarı veriyordu. Şimdi anlarız bir kez daha. Geldik. Evet. Şu an baktılar, geçiriyorlar. X-ray muayenesinden başarıyla geçtiniz, devam edebilirsiniz. Tabii dediğim gibi yani X-ray e, şeyiymiş orası. Şimdi burada iki üç tane şey kapalı, gişe kapalı. Biz şu taraftan geçelim. Ha, Türkiye'de de normalde böyledir bu iş. Gişeler kapalı olur bazen. Geldik şimdi burada da evraklarımızı kontrol edecekler. Son olarak sınır kontrolünü başlatıyoruz. Belgelerimizi kontrol ediyor, ediliyor, ediliyormuş. Konuşamadım da. Evet, her şey usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar. Eyvallah abicim. Hadi bakalım. Zaten ileride Türkiye yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten hani yayında buna bayağı bir tepki verdim. Ee, çok güzel bir şey abicim. Yani Türkiye bayrağını, Türkiye yazısını, Türkçe yazılar görmek şu oyunda çok güzel bir şey abicim. Değerini bilmeliyiz. Evet. Türkiye gördüğünüz gibi en sonunda geldik. Şimdi şu gişeyi de açın abi. Hadi bakalım. Şimdi bir de şuradan geçelim. Yine burada da iki tane gişe var. Yüksek ihtimalle burada da kontroller yapılıyor. Ha, kantarmış burası abicim. on altı ton çıkmışız. Şimdi şurada size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir yakınlaşayım şuraya. Ha, bur- burada değil miydi o? Yok abi, burada değil. Dur bakayım şurada ne var? Ha bak, burada yine Türk markalarından var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bambino oyuncak. Sade ve şık. Ee, şurada da American Truck Simulator'ın reklamını yapmışlar ama hani Türk şeyleri olarak buraya reklam falan yapmışlar. Ee, Türkiye'de gezerken böyle reklam falan görmeniz mümkün. Çeşitli böyle billboard denir galiba onlara. O tarz şeyler görmeniz mümkün arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada yine bir kontrol aşaması var. Bu da son kontrol galiba. Veya bir tane daha olabilir. Yine kontrollerimiz yapılıyor. Az önce geçtiğimiz yer Bulgaristan tarafıydı galiba. Şimdi de Türkiye tarafına tam olarak giriş yapıyoruz.
Anladığım bu. Bu arada şuralarda sürekli kapanıp açılıyor. Öyle de bir mevzu yapmışlar. Ee, ben bunu yayındayken fark ettim ama ne işe yarar hiçbir fikrim yok. İçeri girince kantar mı var orada falan bilmiyorum. Veya X-ray sistemi olabilir. Ee, yayındayken açılıp kapatıyordu, kapanıyordu orası. Şu anda açılmadı. Belki de hani uyarlanmamıştır multiplayer'e falan, bilemiyorum. Ee, değişik bir şey vardı ama yayında da fazla üstünde durmadım tabi. Ana köpek mi lan bu? Dur. Muhittin. Lan Muhittin. Aa, hareket ediyor lan. Şşt, ne yapayım? Evet be. Garip kontla da karşılaşacağımızı hiç ummazdım. Evet. Çok güzel bir yazı var yine burada. Türkiye'ye hoş geldiniz. Welcome, welcome, B M W ve bir şeyler bir şeyler. Bir de şey. O nece lan anlamıyorum ki. Rusça mı o? Bulgarca mı? Anlamadım ki. Neyse gidelim. Evet. Zaten bu kapıdan geçer geçmez herkesin ilk dikkatini çeken olay camimiz oluyor. Burada gördüğünüz gibi camimiz var arkadaşlar. Şöyle sıfır kamerasıyla hemen göstereyim kısaca. Burada cami tasarlamışlar. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış zaten. Benim çok hoşuma gitti. Ee, hani giriş kapısından, gümrük kapısından geçer geçmez ilk karşılaştığımız şey cami oluyor. Şurada da zaten geniş bir park etme alanı var. Onu da söyleyeyim. Hani konvoy falan yapacak arkadaşlar için çok ideal bir yer. Ayrıca buraya da hani Türk markası olarak böyle düşünmüşler Filgas diye. Ee, öyle bir marka koymuşlar. Yukarıya da Türkiye'ye hoş geldiniz, Welcome to Turkey yazıyor. Birazcık daha ilerleyelim bakalım. Ya aslında ben bunu canlı yayında dediğim gibi gösterdim ama hani canlı yayında çok detaylı bir şekilde ve kaliteli bir şekilde izleyemeyen arkadaşlar için bir kez daha bunu anlatıyorum. Ve ayrıyetten multiplayer'e uyarlandığını duyurmak için de bu videoyu çekiyorum aynı zamanda. Ee, o yüzden hani aynı şeyleri yapıyorum gibi gözükmesin aslında, öyle söyleyeyim size. Zaten daha bu yolları çok gidip geleceğiz, öyle söyleyeyim. Ee, ama şimdi yaklaşık hani Türkiye'de çekeceğimiz iki üç tane daha video var şu anlık. Ondan sonra Romanya, Bulgaristan'a falan gideceğiz abi. Oralarda birazcık da gezintiler yapacağız. Bakalım buralarda ne gibi şeyler yapılmış hep birlikte göreceğiz. Yine Türk tabelaları gördüğünüz gibi Hamzabeyli falan, Bulgaristan yazılarını görüyoruz. Şurada eski bir yapı var galiba. Tam şurada. Edirne, İstanbul. Aynı tabelanın aynısını buraya yapıştırmışlar yine. Hafiften bir takılma oldu. Yine oldu. Ha, tüm birkaç tane kişiyle karşılaşmışız. Şimdi işin güzel kısmı arkadaşlar, bu oyun içerisinde Türkiye'yi tanıtmak açısından da güzel bir şeydir. Şimdi bakın mesela burada e, gelecek saatlerde bayağı bir kişi gelecek. Sadece Türkler de gelmeyecek, yabancılar da gelecek. Yabancılar da Türkiye'yi tanımış olacak böylece.
Hani belki bir oyun yoluyla gerçekten Türkiye'yi tanıtmak çok güzel bir şey yani. Edirne, Tekirdağ. Şöyle kendimi sinirle şu tarafa atayım abicim. Edirne, Tekirdağ yolu. Düz gittiğiniz zaman da İstanbul'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Oraya artık bir sonraki videolarımızda Allah nasip ederse gideceğiz. Bu arada araçta retardar mı açık bilmiyorum ama hani gaza basmayı bırakınca değişik bir ses geliyor abi. Retardar açık olabilir. Ama olsun, işime gelir abi. Bu arada otogar diyor gördüğünüz gibi sağda solda. Şimdi size bir de sıfır kamerasından onu göstereyim. Kendimi şu tarafa atayım. Ee, yine konvoylarda hani konvoy ekiplerinin toplanması için çok güzel bir yer tasarlamış şöyle otogar tarzında. Şöyle şuraya geldiğiniz zaman yine bir otogar yazısı oluyor. Giriyorsunuz buraya abi. Şuradan gidiyorsunuz. Gittikten sonra düz devam ediyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi otogarımız mevcut arkadaşlar. Buraya gelip otogarda sıralanabilirsiniz. Ee, özellikle de lojistiklere söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir yer. Edirne'de toplanabileceğimiz güzel bir yer yani. Burada toplanılabilir. Aracı kapattık. Şimdi tekrar çalıştırdık. Hadi bakalım. Zaten geldik biz de, az kaldı. Dediğim gibi şöyle düz devam ettiğiniz zaman otogara gidiyorsunuz abi. Yine şu yerdeki çizgileri görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar yine hızımızı kesiyor. Türkiye'de bunlardan oldukça fazlasıyla var. Ee, ben şunu fark ettim. Bu farklı ülkelerde yoktu galiba biz aracımızı sürüş yaparken. Yani illaki vardır da oyun içerisinde yapılmamıştı. Öyle söyleyeyim. İstanbul, yani daha doğrusu Türkiye'de bunlar var. Şu anda bunları eklemişler mesela. Hoşuma gitti. Bak burada yine e, şey var. Şantiye tarzında bir yer var. Burada yine firmadan e, yük taşıyabiliyorsunuz. Eskavatör falan filan. Bunların hepsini götürebiliyorsunuz. Yavaştan Edirne'mize de geldik. Burada e, kırmızı ışık tasarımı benim çok hoşuma gitti. Şöyle biraz durarak göstereceğim size. Bak kırmızı oldu, turuncu oldu ve yeşil oldu abicim. Direkt de aynı zamanda rengi değişiyor. Ben bunu yayında da sordum. Tam olarak dikkat etmedim ama e, Türkiye'de böyle bir sistem var mı bilmiyorum ama bayağı güzelmiş. Bu arada şuradan şunu göstermek için geldim. Bak şöyle zoomlayacağım. Ben Şero, görüyor musunuz mu? Ben Fero'nun değiştirilmiş abicim. Ben Şero. Allah'ım yarabbim. Bak Türkçe reklamlar. Onlar için her gün bir kap yemek, bir kap su. Şekle gir spor merkezi. World of Trucks'ın da reklamı yapılmış. Ha bir saniye dur. Şeye gidelim hemen size o bir iki yeri daha göstereceğim. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Şöyle bir sinyalimi vereyim ben. Şu Scania olan arkadaş gelemedi zaten. Ben gireyim abicim hemen. Açılın kapılar. Hadi bakayım.
Şu anda benle birlikte dört kişi var sabah saatlerinde multiplayer'da Edirne'de. Gerçekten güzel bir şey bu. Geldik bakalım. Şöyle bir durduralım aracımızı. Sıfır kamerasını hemen bir geçeyim arkadaşlar. Şurada benim hoşuma giden şeylerden bir tanesi, buraya bakın. Trakya Üniversitesi yapmışlar. Balkan Yerleşkesi diye. Ee, böyle Trakya Üniversitesi yapmışlar. Böyle bir üniversite vardır zaten. Ee, bunu boşuna yapmazlar. Ee, böyle de hani bunu da tasarlamışlar. Onu söylemek için açıkçası burayı gösterdim. Çok da hoşuma gitti yani, görüntü bakımından da gayet hoş bir yer. İşte onun dışında yine burada birkaç tane e, reklamımız, şu, şuyumuz buyumuz var. Bunları yine okuyabilirsiniz. Ben yayında da bunlara oldukça fazlasıyla değindim. O yüzden fazla da üstünde durmayacağım. E, burada da birçok resimden görmüş olduğumuz e, Edirne'nin tam ortasında bir göbek tarzında bir yer var arkadaşlar. Ve ortasına da güreş yapan iki tane adamı koymuşlar. E, bu da gerçekten çok güzel olmuş. E, bu şekilde bir yer olmuş abicim Edirne. Çok daha güzel aslında burası. Birazcık daha gezinmesi gerekiyor. Ee, hani şehir içerisinde birkaç turlamayla burayı iyice gösterilebilir aslında. Ee, ama bir sonraki videomuzda İstanbul'a falan gideceğimiz için bu yollardan falan geçeceğiz yüksek ihtimalle. O zaman gösteririm size. Ee, bugün bu save'i de yine sizlerle paylaşacağım. Arda hazırlamıştı. Arda'ya bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ee, bu save'e ulaşmak için yapmanız gereken tek şey açıklama kısmından e, Discord adresimize gelip lobi kısmında ünlem kayıt yazmak arkadaşlar. Daha sonrasında da e, save paylaşımı odasına girip bu save'i alabilirsiniz. Gayet güzel bir save. Hepinize tavsiye ediyorum. Bugün Edirne'ye gittik hep beraber. E, Kapıkule'den falan geçtik. Çok güzeldi. E, benim bayağı bir hoşuma gitti. Bir sonraki videolarımızda da hani Tekirdağ olsun, İstanbul olsun falan. E, bu şehirlerimize gideceğiz. Gayet de güzel olacağını düşünüyorum ben. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. E, dediğim gibi multiplayer'e uyarlandı. Multiplayer'de arkadaşlarınızla beraber e, bu D L C'de oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.